Herkese merhabalar. 14 Mart Başak Burcu'nda bir tutulma meydana gelecek. Yılın ilk tutulması ve bu tutulma çok önemli. 29 Mart'ta da Koç Burcu'nda bir güneş tutulması meydana gelecek. O da çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi geçelim, bizi bu tutulmada neler bekliyor? Bu tutulma güney ay düğümlü bir tutulma olduğu için özellikle kayıp getiren, bırakmamız gereken bazı bize hizmet etmeyen durumları bırakmakla yükümlüyüz. Burada sıkı sıkı tutunduğumuz durumları artık bırakmamız gerekiyor. Venüs Retrosu'nda bundan bahsetmiştim yazılı olarak. Venüs Merkür kavuşum 14 Mart'ta yapacak retro haline ve bize burada zaten ipucunu sunmuştu. Yani bu 10 gün önceden enerjisi zaten bu tutulmanın başladı. Yani burada sevgililerle ilgili de bırakılması gerekenler bırakılmak zorunda. Çünkü sistem öyle bir balyoz gibi sizin kafanıza vuracak ki bırakmıyor musun? Bak ben sana bir anda nasıl bıraktırıyorumu Uranüs bize çok güzel bunu gösterecektir. Çünkü yükselen burcu Boğa burcu oluyor anın haritasında ve Uranüslü bir yükselene sahip. Burada bir anda tak diye kesilen iletişimler, mesajların bir anda kesilmesi ve siz neye uğradığınızı anlamayacaksınız. Ne oldu? Nasıl bitti yani? Birdenbire söz bile yok, konuşma bile yok, nasıl olabiliyor gibi de diyebilirsiniz. Hatta eski sevgilileriniz size geri dönebilir, aklınızı karıştırabilir ama bu dediğim gibi kısa soluklu bir karışıklık olacaktır. O yüzden hiç düşmemenizi öneriyorum. Çünkü daha önemli sorunlar var. Bunlar çok geçici şeyler olduğu için biraz hayvan sağlığıyla ilgili, biraz çocukların sağlığıyla ilgili, birazcık sosyalleşmelerimizin bize hastalık da getirebileceğini, çok fazla sağlık problemleriyle ilgilenebileceğimiz bir dönemde olabiliriz. Hayvan sağlığıyla da ilgili bu söylediğim geçerlidir. Hayvanlarımıza çok dikkat etmekte fayda vardır. Çünkü sulardan özellikle ani beklenmedik zehirli atıklar karışabilir sulara, farklı maddeler karışabilir ya da boğulmalar olabilir. Allah korusun. Evcil hayvanlara bu konuda dikkat etmekte yarar vardır. Sahil yürüyüşü yapan arkadaşlar için bir dipnot olsun bu.
Geçelim şimdi diğer konularımıza. Bu tutulma bir de bizi halk önünde engellemelerle de karşılayacaktır. Bu halk önünde topluma hitap eden saygın iş insanları olabilir. Bu konuda bir dönüşüme girmeniz gerektiği konusunda bizi uyarıyor. Bırakılması gereken, size hizmet etmeyen çalışanlar olabilir, partneriniz olabilir. Bunlarla artık bağlarınızı koparmanız gerekiyor. Bu size artık toksit ilişki olarak geliyor. Bu sevgili ilişkiler konusunda da böyle geçerlidir. Kesinlikle burada iletişiminizi artık bitirmeniz gerekiyor. Çünkü burada Jüpiter'in de büyüteç etkisi işin içine girecektir. İlerleyen süreçte sorunlar büyüyebilir. O yüzden muhtemelen güneş tutulmasında daha büyük bir problemle karşılaşırsınız. O da 29 Mart Koç tutulması. Koç güneş tutulması. Burada işte bu size şu an sunulan bir fırsat, daha yumuşak bırakmak varken neden balyoz etkisi olsun? Plüto da girecek çünkü işin içine. Plüto yıkar. Her şeyi, çürük olan her şeyi yıkar, yerine yenisini inşaat etmek ister. Öyle bir etkidedir Plüto. Bu sebepten dolayı 14 Mart'ta Venüs ve Merkür kavuşum retro halinde Balık burcunda, Balık burcuna geçmeden önce Koç burcunda bunlar, bu ikili retroda. Balık burcunda da ben daha çok sularla, gemilerle ilgili bazı kısıtlamaların olabilme ihtimalini öngörüyorum burada. Çünkü Neptün burada işin içinde, zehirli gazlar, atıklar, deniz depremleri, bunun gibi tsunami, mini tsunami şekli gibi durumlar söz konusu olacaktır. Onun dışında ilişkilerde dediğimiz gibi bazı evliliklerde sarsıcı bitmeye yönelik mahkeme süreçlerinde olan ilişkiler söz konusu olacaktır. Evet, benim eklemek istediklerim şimdilik bu kadar. Daha detaylı güneş tutulmasıyla ilgili de yine konuşacağız. Size şöyle bir anekdot ileteyim. Bırakılması gereken ne varsa artık alışkanlıklarımızın dışına çıkıp, artık o konfor alanlarımızın dışına çıkıp bırakma vakti geldiğini bizlere gösteriyor. 2025 başlangıçları ilk 6 aylık bir süre bizi silkeleyecek. Ondan sonra bir rahat, huşu içinde yaşamayı bizlere sunacaktır. O yüzden bunu iyi değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bunlar bize evrenin, Yaradan'ın, Allah'ın gönderdiği minik ipuçlarıdır. Minik bir sınavdır.
Silkelenme durumudur. Ama bunu görebilen çok güzel buradan çıkıyor. Acı da çekmiyor, üzülmüyor da. Üzülmemesi gerektiğini bilmesi gerekiyor insanların. Çünkü sınavlar uyanmak içindir, hatırlamak içindir. Ayağa kalkıp doğru yolda yürüyebilmek içindir. O yüzden size hizmet etmeyen ilişkiler, patronlar, çalışanlar, çocuklarınızı da eğitme konusunda zorlanıyorsanız bırakın. Bırakın, salın, biraz sal diyor. Çünkü balık birazcık rahatlığı sevdiği için birazcık akışta kalman gerektiğini gösteriyor bize. Güneş tutulması Koç'ta olacağı zaman da burada sıfırdan bir anda o enerji, çocuksu enerji gelecek size ve yenileneceksiniz. Yoruldunuz belki bu kadar emek verdim, bırakmak olmaz diyorsunuz ama nereden biliyorsunuz daha güzel bir şeyle karşılaşmayacağınızı? Her zaman size hizmet etmeyen şeyler sizi zorlar. Her zaman sizi tökezletir, yorar. O yüzden kesin o bağı artık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.